Mutfağımdan ve kanalımdan selamlar. Sayfama hoş geldiniz. Tam da narın mevsimi gelmişken nar reçeli ve nar sirkesi yaptım. Her sene bu zamanlarda mutlaka yapıyorum. Geçen seneki nar reçelimi çekirdeksiz yapmıştım. Bu sene çekirdekli denedim. Böyle de çok güzel oldu. Nar sirkesi de çok şifalı oluyor. Denemeyenler varsa denemelerini öneriyorum. Nar reçelimin tadı, kıvamı şahane olmuştu. Denemeyenlere öneriyorum. Gerçekten güzel bir lezzet. Artık nar reçelimizi ve sirkemizi yapım aşamalarına başlayalım. Öncelikle narlarımızı ayıklamakla işe başlıyoruz. Her ikisi için de 4'er adet nar kullandım. Narları pratik şekilde nasıl ayıklarız onu anlatmaya çalışacağım. Narı böyle temizlerseniz daha iyi oluyor. Etrafa çok fazla sıçramıyor. Böyle ayıklamayı da yürüyüş arkadaşım söyledi. Gerçekten çok iyi bir fikir. Sizler de mutlaka deneyiniz. Narlar bu şekilde çok kolay ayıklanıyor. Etrafta batmamış oluyor. Gördüğünüz gibi tertemiz çıktı. Diğerlerini de aynı şekilde ayıklayıp hazırlayalım. 8 adet nardan bu kadar ayıklanmış nar çıktı. Daha sonra içinin beyaz kısımlarını da tekrar ayıkladım. Şimdi yarısını reçel için tencereye alacağım. Diğer yarısını da sirke yapacağım. Şimdi şekerimizi ilave etmeye başlayabiliriz. Öncelikle 4 su bardağı şeker ilave etmiştim. Daha sonra gözüme az göründü. 1 su bardağı daha ekledim. Toplamda 5 su bardağı şeker kullanmış oldum. Bardak ölçüm 200 miligram. Daha sonra kapağını örtüp buzdolabında bir gece sabaha kadar beklettim.
Reçel tenceremizi buzdolabına kaldırdıktan sonra geriye kalan narlarla sirke yapalım. Şimdi bütün narları kavanoza güzelce boşaltalım. Daha sonra narları elimle güzelce ezdim. Bunu kavanozun içinde yapalım ki dışarıda yaparsak etrafa sıçrayabilir. İyice ezdiğimiz narların içerisine bir çay bardağı sirkeyi ilave edelim. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı da kaya tuzu ekleyelim. Artık suyunu ekleyebiliriz. 4 litre olacak şekilde suları boşaltıyorum. Tahta kaşıkla karıştırıp üzerine bir tülbent örtelim ve serin bir yere kaldıralım. İlk bir hafta günde bir kere olmak üzere karıştırıp üzerine örtelim ve kilerde saklayalım. Bir ay bekleyen sirkemizi daha sonra süzüp kullanabiliriz. Şimdi de reçel tarifimize geçelim. Bir gece dolapta bekleyen narlarımızı ocağın üzerine aldım. İlk önce karıştıra karıştıra kaynamasını sağlayalım. Reçelimiz kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını biraz kıstım. Kıvam alana kadar orta ateşte kaynadı. Reçelimiz kıvam almaya başladıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı limon suyu ilave ettim. Bu arada da gördüğünüz gibi kavanozlarımın kapağı kaynar suda bekliyor. Reçelimin kıvamı tam olmuş mu diye ayarlamak için bir tabağa birazcık aldım ve buzluğa koydum. Orada bir dakika kadar bekledi. Daha sonra kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı olmuş. Artık kavanozlara doldurabilirim. Burada sulu görünüyor fakat soğuduktan sonra katılaşıyor.
Kavanozların kenarını temizledikten sonra kaynar sudaki kapaklardan alıp sıkıca kapatalım ve baş aşağı çevirelim. Bir gün müddetle böyle beklesinler. Ben bekleme aşamasını çekmeyi unutmuşum. Ertesi gün deneme amaçlı bir tanesini açtım. Gerçekten çok güzel vakum tutmuş ve kıvamı hepsi yerindeydi. Şu ana kadar nar reçeli denemediyseniz bu tarifimle denemenizi öneriyorum. Reçelinizi çekirdeksiz yapmak istiyorsanız geçen sene nasıl yaptığımı Instagram sayfamda paylaşmıştım. Mehtap abla reçel diye Instagram'a yazarsanız orada var, bakabilirsiniz. Şahane güzel bir reçel oldu. Şimdi ekmeğini de üzerine süreyim. Nasıl göründüğünü sizler de görünüz. Bu usulde yapmak daha pratik. Geçen sene çekirdeklerinden ayıklamıştım. O biraz daha uğraştırıcı. Böyle de güzel oldu. Biz sevdik. Sizlerin de seveceğini düşünüyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Bir videomun daha sonuna yaklaşırken buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.